Arkadaşlar yaklaşık on beş dakikadır bıraktığımız yavrumuz henüz bıraktığımız gibi herhangi bir gelişme, herhangi bir şey olmamış, çırpınıyor. İşte bizim buna müdahale etmemiz gerekiyor. Hatta kuruyan yerden bakın. Birazcık kanaması olmuş zorladığından dolayı. İnşallah bunu kurtaracağız. Şöyle telefonumu sabitlememe izin verin lütfen. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle çok yavaş yavaş arkadaşlar, yani kendini birazcık dışarıya alabilsin. Yeterli bizim için. O herhangi bir şey olmaz. Çünkü bu şekilde de sakatlayabiliyor kendini civciv. Ee, çok riskli çünkü yapışmış. Bakın üzerine kurumuş. Gördüğünüz gibi. Bunları yavaş yavaş dikkatli bir şekilde almamız gerekiyor. Bakın çok kurumuş. Yazık hayvan e, şu anda işkence çekiyor. Evet, çıkardı. Bak diğer, diğer ayağını da şöyle hafifçe yardımcı olacağım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Yani şimdi inşallah tamamlar diye düşünüyorum. Çünkü kurumuş. Evet, rahatladı biraz. Ördek yavrusu yumurta biraz küçük. Kendisi bayağı bir gelişmiş. Zannedersem sorun bu. Yoruldu. Ben <laughs> dokunduğum zaman bakın bir gözü de kapalı yani. Bir gözü hasar görmüş. Arkadaşlarım bana buna müdahale etmememi söylüyorlar ama yazık yani, bu da bir can. Normal insan doğumlarını düşünün arkadaşlar. Şimdi orada doktorlar neden müdahale ediyorlar? Yavruyu öldürmek için değil tabii ki. Orada hem anne sağlığını hem yavru sağlığını korumak için. Bakın çatır çatır yapıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yavaşça biraz oradan biraz buradan çıkartacağım. Bakın kupkuru olmuş arkadaşlar. Yazık bu hayvana. Bana müdahale etme. Yürüyemez, sakat olur diyor. Bakın hiç kan kalmamış ve bakın çıkardık. Ama boynunu tutamıyor. Sadece bir gözü açık ve iltihaplanmış. Hadi şurada üvey annesi diyelim. Bu ördek değil, tavuk çünkü çıkarttı. Buraya biraz bırakalım. Kendini toparlasın Allah'ın izniyle. Yaşayacak. Biz de sürekli kontrol edeceğiz tabi bu arada. Bırakmayacağız onu. İnşallah annesinin yanında, üvey annesi ya da analığının yanında kendini toparlasın. Bir gün sonra alacağız bunu buradan. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen.